Bay Viplav'ın hayatı için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Bütün hastanelere baktık ama izlerine hiçbir yerde rastlamadık.
Evet efendim. Biz de nehir boyunca her yere baktık. Gazipur'dan Baskar'a kadar herkese sorduk ama onları gören tek bir kişiye rastlamadık.
Bana kalırsa o ikisi çoktan öldü efendim. Boşuna endişe ediyorsun.
Bu tetiği çeksen ne olur biliyor musun?
Ölürüm efendim.
Sonra cesedine ne olur biliyor musun?
Ha, düşerim, yere yığılırım.
Evet. Benim de istediğim bu budala. O ikisinin cesedini ayaklarımın önünde yerde görmek istiyorum. Bulun onları. Bütün adamlara haber verin. Her yere bir daha bakın. Ne olursa olsun o cesetleri görmek istiyorum. Gazipur'da bakmadık yer bırakmayın. Bütün köyleri tek tek arayın. Yıkıl karşımda. Tanrım, aptallar.
Tanrım, kalbi giderek zayıflıyor sanki.
Bu ikisini buralarda gördün mü? Bak şuna, iyi bak. Görmedin mi?
Ne yapıyorsun burada o zaman?
Defol hadi. Dinle. Gidip o kadına soralım.
Hadi.
Evet patron. Aramaya devam ediyor, sen merak etme. Nehir kenarında bir köy var. Orada olabilirler diye düşünüyoruz. Evet patron. Elbette.
Hadi.
Yaşlı kadın nereye gitti? Hadi gel gidelim.
Tamam.
Anlayamıyorum gelin. Polis merkezinde olay çıkartmak zorunda mıydın? Ne gerek vardı? Sen de biliyorsun. Benim Banaras'ta bir ağırlığım, bir saygınlığım var. Herkes bana hürmet eder. Buna neden zarar veriyorsun? Cevap ver bana çabuk.
Babacığım tamam sakin ol, sinirlenme lütfen. Alo. Evet, dinliyorum. Bir gelişme mi var? Evet.
Ne sanıyordun? Buna sessiz kalacağımı mı? O kız Viplav'ın hayatına girdiği günden beri zavallı çocuk her gün yeni bir sorun yaşamak zorunda kaldı. Şu an o kadar sinirliyim ki her an bir çılgınlık yapabilirim. O dullar evini ateşe verebilirim. İçindekilerle birlikte. Ama çaresizim.
Ama ben çaresiz değilim. Bak seni uyarıyorum baba. Viplav'ıma bir şey olursa eğer, herhangi bir şey, o dullar evini ateşe vermekten asla çekinmem ve hepsini diri diri yakarım.
Sabırlı olacak, sağlıklı düşüneceksin. Şu an bizim için önemli olan şey Viplav'ın nerede ve nasıl olduğu. Hepsi bu. Tanrım, sen benim torunumu koru. Sen onu koru.
Bay Viplav! Bay Viplav! Bay Viplav! Bay Viplav, beni duyuyor musun söyle. Lütfen uyan artık. Bay Viplav! Bay Viplav! Bay Viplav uyan! Lütfen uyan! Bay Viplav! Lütfen.
Dhaani.
İyisin değil Öyle korktum ki tahmin bile edemezsin.
Ne sanıyorsun? Öleceğimi mi? Yapma lütfen, o kadar kolay ölüp gidersem eğer. Sonra seni kim kızdırır? Kim seninle uğraşır? Hala yaşadığımı görmek seni mutlu ettiyse, içinden bana sarılmak geliyorsa, bunu yapabilirsin Dani. Dani, neredeyiz biz? Benim gitmem gerek.
Hayır, ne yapıyorsun? Bir yere gidemezsin.
Hayır.
Senin dinlenmen gerek.
Burada böyle yatamam Dani. Tripurari cezasını çekene dek asla huzur bulamam ben. Gitmek zorundayım.
Bak, bunu anlamak zorundasın. Onun adamları her yerde bizi arıyor. Dışarı çıkamazsın.
Korkup saklanayım öyle mi?
Köyde bakmadık yer bırakmadık. Nerede olabilirler? Aklımı kaçırmak üzereyim. Git oraya bak.
Ona dersini vermeliyim, bırak beni.
Yalvarırım yapma. Anlamaya çalış. Bir yere gidemezsin.
Onun bize yaptığı onca şeyden sonra nasıl burada kalmamı beklersin?
Bak, anlamaya çalış. Tanrı aşkına dışarı çıkma. Çok tehlikeli. Neden beni dinlemek istemiyorsun? Yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.